Herkese merhaba, günaydınlar. Ee, bu sabah Mehmet Can'ı okula bıraktım. Yuvaya bıraktım. Sonra geldim işte. Biraz dinlendim. Şimdi kendime hem bir yandan kahvaltı hazırlayacağım hem de e, sizlere şu Mehmet Can'ın okulunda Covid vakası çok arttığı için birkaç gün evde kalmıştık. O süreci anlatmak istiyorum. Ee, bir yandan da kahvaltı hazırlayacağım kendime. Mutfaktayım. Ee, şöyle oldu. Ee, Mehmet Can, hani çarşamba günü size bir video yayınlamıştım yaklaşık bir iki, iki buçuk hafta önce. Orada bahçede galiba birazcık üşüttü. Ee, Perşembe çünkü, günü çünkü okula gittiğinde e, çok fazla öksürmüş. Öğretmeni beni uyardı. Dedi ki çok öksürdü, aslında arayacaktım gelin alın diye ama işte aramadım yine de falan dedi. Çünkü e, o dönemde iki, iki buçuk hafta önce işte o dönemde şimdi yeni kurallar geldi. Eğer e, Covid belirtisi olan kişi varsa e, öks-, özellikle öksürmede e, eve gönderiyorlar çocukları. Ama Mehmet Can da muhtemelen e, ev tozu e, akarına e, annesi gibi alerjisi var. O yüzden de bir türlü öksürmesi kesilmiyor. Hollanda'ya geldiğimizden beri böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. E, şöyle, Perşembe günü çok öksürdüğünü duyunca ben cuma sabah kahvaltısını ettirdim. İşte hazırlandım, tam çıkacak. Baktım yine öksürüyor. Ee, dedim ki öğretmenine yazdım. Ben bugün Mehmet'i göndermiyorum. Yine de birazcık öksürüyor. Bir, bir hafta sonu evde geçirelim. Ee, pazartesi görüşmek üzere dedim. Ee, pazartesi sabahı normal okula gönderdim. Çünkü pazar günü hiç öksürmedi. Cumartesi biraz öksürdü evet ama pazar hiç öksürmedi. Pazartesi sabah e, erken götürüyorum zaten. sekiz çeyrek geçe başlıyorlar. E, okula bıraktım. Ondan sonra e, pazartesi okuldan alırken öğretmen test yapmamı istedi. Dedi yine çok öksürdü, Mehmet Can'a bir test yaptıralım. Çünkü dedi okulda çok vaka duymaya başladık. E, ve bir sınıfta ikiden fazla kişi, öğrenci ya da öğretmen e, pozitif çıkarsa sonucu e, bölüm kap- e, sınıf kapatılıyor. Ondan sonra eğer bölümde çok fazla olursa bölüm kapatılıyor. Yani Mehmetcanların, e, işte ben pazartesi günü çıktım. E, Mehmetcan'a ev, ev testlerinden, normalde kendi yaptığımız testlerden aldım. Ya uyguladım, negatif çıktı yine. Dedim ki yani negatif. E, hatta o gün bir arkadaşı ziyarete gittik. E, Mehmetcan gayet iyi. Yani ateş yok. E, nefes darlığı yok. Çok hız, aşırı hareket ettiğinde bazen öksürüyor. Hani arkadaşa gittik. Arkadaş da bir kere bile öksürmedi neredeyse. Sadece işte e, Mert'le koştuklarında e, koşmanın sonucunda birazcık öksürdü. O kadar. Dedim ki dört saat falan kaldık. Ondan sonra e, ama yine de salı sabahı ben dedim ki yani madem öğretmen birazcık rahatsız oluyor, Salı sabahı kalktığımızda da yine biraz öksürünce dedim ki evde kalalım. Sonra hocaya mail attım, dedim ki Mehmet Can'la böyle böyle biz evde kalacağız bugün de. Bakalım hani e, test negatif olmasına rağmen evdeyiz. E, sonra öğleden sonra bize mail geldi. E, sınıfta çok kişi de o, iki sınıf var bu arada e, yuvada. E, bütün yuvayı kapatıyoruz. E, on gün boyunca karantina kararı çıktı. E, pozitif olan kişilerin yanında kalan kişiler de test olsunlar. Ondan sonra beş gün sonunda, karantinanın beş günün sonunda eğer belirti göstermiyorsan git bir testini ol, karantinayı sonlandırabilirsin dediler. Ee, biz aslında e, salı sabahtan başlatmıştık süreci, yani karantinayı, ama biz yine de okulun dediği tarihlere göre davrandık. İşte ayın on sekizinde karantina başlatıldı. E, yirmi sekizinde bitecek diye konuşuluyor. Öyle mail geldi. Ee, biz de yirmi üçüne bir e, toplum sağlığı merkezinden, belediyenin merkezinden e, test randevusu aldık. Mehmet Can'la beraber pazar günü gittik, testimizi olduk. Bu arada ben de oldum. Yani Mehmet Can'la çok dip dibeyim. E, ben de ben, eğer varsa ben de de vardır diye e, hem bileyim hem de önlem amaçlı e, ben de test olayım istedim. İkimiz için de randevu ayarladım. Çok kolay böyle gidiyorsun. Arabanın içinden neredeyse inmiyorsun bile. E, parklar yapmışlar. E, çadırlar kurulmuş. Sokak halinde ge- arabayla geçiyorsun, park ediyorsun. Görevliler e, zaten oradalar. Hemen testini alıyorlar. Verileri giriyorlar ve ayrılıyorsun. Yani beş dakika bile sürmüyor süreç. E, orada video ve fotoğraf çekmek yasak olduğu için çekmedim. E, sıkıntı yaşamak istemedim. Ama hani süreç o kadar kolay ilerliyor ki Mehmet Can içinde örneğin camını açtım, oradan aldı örneği ve benden daha <laughs> rahat verdi e, testi. <laughs> Mehmet Can koca yürekli adam yani gerçekten. E, sonra ben de e, Hollanda'nın DigiD diye bir sistemi var. E, bizim Türkiye'deki E-Devlet gibi. E, o E-Devlet üzerinden e, benim sonucum geldi ama Mehmetcan'ınkini henüz aktif hale getirmemiştim. Aklınızda olsun, lütfen çocuğunuzun E-Devlet'ini aktif hale getirin. Çünkü hani benimki aynı gün içinde çıktı sonucum. Mehmetcan'ınki kırk sekiz saate on iki dakika kala açıklandı. Yani telefonla aradılar ve öyle ilan ettiler. Ya ben iki gün boyunca daha karantinayı devam ettirmek zorunda kaldık. Çünkü negatif sonucu alana kadar evden çıkmayın diyorlar. Ben negatif olduğum için çıktım. Çünkü annemlerin falan yanına gidip gelmem gerekiyordu. İşte dışarıda işlerim vardı.
Çok gidip gelmedim gerçi. Yani şöyle, e, annemlere bulaştırmak istemiyorum çünkü işte dün Türkiye'ye gittiler. E, cumartesi günü daha doğrusu. O yüzden de hani son anda bir sıkıntı olmasın diye e, onların yanına çok gidip gelmek istemedim. Biz e, şu anda üç aşılıyız. Ulaş da ben de üç aşımızı da olduk. İki defa Türkiye'de, bir defa Hollanda'da olduk. E, üç aşılı olduğun zaman e, Hollanda'da e, eğer herhangi bir belirti göstermiyorsan karantina, karantinaya girme zorunluluğun yok. Hiçbir şekilde yok. O dönemde yoktu. Hala yok. E, sonra biz işte Mehmet Can'ın işte pazar günü on birde testi verdik. E, Salı günü on kırk sekizde aradılar. E, işte ben e, okul zaten kapalı, kapalı kalmaya devam edecek biliyorum ama en azından bir dışarıya çıkalım, bahçeye gidelim. E, burada küçük bir bahçemiz var şu arka tarafta. E, o bahçede e, biraz işte dışarıda oynatıyorum ama çok küçük bir alan ve hani koşup oynayabileceği bir yer değil. O yüzden de dışarıya çıkmayı çok istedim. Biraz da sıkıldık artık. Ona e, beraber işte salı günü öğleden sonra hemen bahçeye gittik. E, çarşamba, salı akşamı toplantı vardı. E, basın toplantısı vardı. Hükümetin e, Covid ile ilgili yaptığı basın toplantısı vardı. O gün e, akşam artık e, Covid ile temas etmiş, Covid vakasıyla, e, Covid'li biriyle temas etmiş bile olsan e, aslında e, karantinaya girme zorunluluğun tamamen kalktı. Sen ya belirti gösteriyorsan ya da pozitifsen karantina e, zorunluluğu var. E, o yüzden artık bölüm kapatmak diye bir şey e, kalmadı diye okullara e, hemen e, bu konuda e, bildirimler gitti. Okuldan bize mail geldi o gün akşam. Yarın e, çarşamba gününe henüz personelimiz buna hazır değil. O yüzden bir gün daha sizden izin istiyoruz diye. Ama zaten çarşamba günleri Mehmet'in okulu olmadığı için biz zaten başlamasını beklemiyorduk. E, Perşembe günü içinde lütfen bize e, negatif olduğuna dair bildirim gönderin. İşte bir, bir şey sonuç gönderin dediler. Ben de e, zaten haberleştiğimiz bir e, sistem var okuldaki öğretmenlerle. O sistem üzerinden yazmıştım Mehmet Can'ın negatif olduğunu. E, ondan sonra e, Perşembe günü bir gibi işte okula gitti. E, beraber işte bıraktık. Perşembe, Cuma şimdi işte gidiyor tekrar. Hafta sonu evdeydik. Bugün tekrar başladı. Mehmet Can ara ara öksürüyor yine. Bu arada mutfaktayım. Gider sesini duyuyorsunuz. Bulaşık makinesi çalışıyor. Ee, umarım rahatsız edici bir ses değildir. Şimdi ben kahvaltımı hazırlamaya devam edeyim. İyi seyirler.